Efor, efor, kaliteli estetiktir. Efor, efor, hayal değil, gerçektir.
Türkiye'nin en eski perde sistemcilerinden olan Efor Perde Sistemleri Diyarbakır'da sayın perdeciler. İstanbul merkezli Efor Perde Sistemleri iki yıl önce Ankara'da Seher Karagözoğlu ile gerçekleştirdikleri ortaklıklarını Efor Grup adı altında sürdürmektedirler. Değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri, yirmi altı Temmuz iki bin on üç Cuma bugün efendim Sayın Karagözoğlu Diyarbakır'a iş ortağı Sayın Yılmaz Söyler ile birlikte bir çıkarma yaptı. Tabii onlar Diyarbakır'a çıkarma yaparlar da biz perde satıcıları haber portalı onları yalnız bırakmayız. Elbette ki onların yanında sizin karşınızda oluruz. Efendim, biz Perde Satıcıları Haber Portalı Diyarbakır'dan hepinize hayırlı işler diliyoruz. Efor Grup Perde Sistemlerinin sponsorluğunda Diyarbakır'da Efor'un değerli müşterilerini ziyaret edeceğiz elbette ki. Onları sizlerle tanıştıracağız Seher Hanım'la birlikte ve Efor'un bölge sorumlusu Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölge sorumlusu Sayın Sıtkı Ercan'la birlikte. Değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri, hemen konuk olduğumuz mağazamızın ismini efendim dile getirmek istiyorum. Diyarbakır'da bir tane perdedeyiz ve sahipleri Veysi bir taneye ve Mahmut bir taneye konuk olduk. Onları sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Onların duygu ve düşüncelerini sizler için almak istiyoruz. Elbette ki Sıtkı Bey'le birlikte. İzninizle diyorum efendim, bu sohbetten zevk alacağınızı düşünüyorum. Sıtkı Bey merhabalar.
Merhabalar.
Veysi Bey merhabalar.
Merhabalar.
Mahmut Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sıtkı Bey, şimdi Efor ailesine e, yeni katılan, aklı başında eski kurtlardan bir pazarlamacısınız.
Efor ailesi size emanet edildi. Ankara'da Güneydoğu bölgesini ve Doğu Anadolu bölgesini çok güzel temsil ettiğinize inanıyoruz. Efor ailesinin temsilcisi olarak bugün de harika bir mağazaya getirdiniz bizi. Ama biz istiyoruz ki Sıtkı Ercan'ı yakından, daha yakından tanıyalım. Değerli perdecilerimize, değerli iş ortaklarınıza daha yakından tanıtalım istiyorum. Değerli konuklarınıza geçmeden önce.
Her şeyden önce size teşekkür ediyorum. Ee, ben yirmi yıldır tekstil sektörü içerisindeyim. Ama eskaza yirmi yıldan sonra tekstili bıraktık. Ee, daha öncesinden beri tanıdığım, çok samimi olduğum değerli arkadaşım Seher Hanım'la yollarımız kesişti. Ee, beni Efor gruba e, çalışmaya ikna etti. Ee, şu anda da bu grupta çalışmaktan son derece memnunum ve keyif alıyorum. Efor grupta başlamam iki bin on üç yılının birinci ayı itibarıylaydı. Ee, Efor Grup Türkiye'de mekanik sistemin öncülüğünü yapan, bir lokomotif görevi yapan bir firma olarak biliyorum. Ee, gerçekten de piyasadaki durumumuz, piyasamız, ürünlerimiz, kalitemiz, daha doğrusu istikrarımız, başarımız bunun bir ispatıdır. Ben Efor Grup adına Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini emanet aldım. Bu emaneti de en güzel şekilde layığıyla yapabileceğime e, inanıyorum.
Peki Sıtkı Bey, Güneydoğu Anadolu'nun ve Doğu Anadolu'nun bize özetini verin istiyorum. Efor Grup perde sistemlerini bu iki bölgede layıkıyla temsil ediyorsunuz. Buradaki müşteri portföyünüzü, buradaki satış stratejinizi ve en önemlisi müşterilerinizle, iş ortaklarınızla aranızdaki diyaloğu merak ediyoruz. Bunları da bize özetleyin istiyoruz.
Şimdi eski meslekteki sektörümle, e, tekstil sektörüyle mekanik sistemdeki sektör şu anda müşteri portföyü olarak aynı. Haliyle biz perdecilere hitap ediyoruz. Ama son dönemlerde mekanik sistem kumaş sektörünün siz de biliyorsunuz ki yüzde elli gibi önüne geçmiş durumda. Ben Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde gezdiğim birçok il var. on dört on beş tane il geziyorum. Bu illerde çoğunlukla her şeyden önce çalışma stratejimiz olarak şöyle bir şey belirliyoruz. Kendimize o illerdeki kendi yükümüzü kaldıracak, uzun maraton bir yola çıkabilecek insanlarla ilişki kurup evet, bu insanlarla yola çıkıyoruz. Bu da biraz mecazi anlamında iskelet oluşturma evet, gibi bir şey oluyor. Yani bir insanın yürüyebilmesi için kolları, bacakları, ayakları ve beyinler olması için bizim her, her şehirde Efor grubu olarak bir iskeletimiz var. Diyarbakır'daki bu şu anda içinde bulunduğumuz mağaza da bizim iskeletlerimizden birisi.
Bir tane perde adına layık, kişiliğine layık, soyadına layık gibi bir, bir tanedir. Her ikisini de çok iyi tanıyorum arkadaşlarımızı. Evet. Düzgün, bizim ürünlerimizi müşteriye çok iyi servis eden, kalitemizi taşıyabilecek düzeyde insanlardır. Bu konuda içindeki mağazamız ve sahiplerinden teşekkür ediyorum.
Peki efendim, izninizi istiyorum ve beylere mikrofonu uzatmak istiyorum. Bir tane mağaza sahiplerini hakikaten biz de tanımak istiyoruz. Mahmut Bey, sizi tanımak istiyoruz ama önce bir tane soyadını bize açıklayın efendim. Çok hoş, e, kulağa hitap eden bir soy isim. Atalarınız bugünü düşünerek mi bu soyadını koymuşlar? Nedir efendim altında yatan?
Öncelik olarak teşekkür ederim gösterdiğiniz ilgiden dolayı. Gerçekten de yani de bir tane soy ismi olarak e, kendi alanımızda, kendi e, bulunduğumuz konumlarda birçok yerde de ilgi alanı olarak görülmüştü. Hatta bunun mazisi olarak ilkokuldayken gerçekten de hocamız tarafından beni kaldırarak ailenin bir tane ferdi olarak diye söylerken ben maalesef hocam e, beşinci ferdi olarak <laughs> ailenin tek ferdi olmadığımdan dolayı yani bir tane ismi geçmişten gelen uzun zamandan beridir kullanılan bir, inşallah sonsuza kadar denk devam eder.
Kıymetli anlamına geliyor aslında, değil mi?
Kıymetlidir yani gerçekten de bulunduğumuz yerlerde, bulunduğumuz konumlarda güzel, hoş gelen bir cümle ve her zaman da gurur duyuyoruz. Ona layık olmaya da çalışıyoruz bir tane soy ismi olarak yani.
Peki Mahmut Bir Tane kimdir?
Mahmut bir tane şöyle bir şey, Silvan'ın e, beldesi e, e, Gürpınar köyünden e, bin dokuz yüz seksen üç doğumlu. Ondan sonra belli bir e, okul dönemim Diyarbakır'da devam ettirdi. Ailem e, çiftçilikle uğraşıyor. Kendisi şu an orada ikametgah ediyor. Ondan sonra lise dönemi başladı. Lise döneminden itibaren bir dört yıllık iktisat açık öğretim okudum ondan sonra. Okul döneminden sonra abimle ilgili bu sektöre giriştik. Bu sektörde de şu an itibariyle devam etmekteyim.
Peki efendim, Veysi Bey'e de mikrofonu uzatmak istiyoruz. Veysi Bey'i de tanımak istiyoruz.
Ben Veysi bir tane, bir tane perdenin sahibiyim. İlk başta bir buçuk seneye yakın efor sistemlerinde çalışmaya başladık. Maldan e, kaliteli, e, müşteriye hitap eden maldır. Ondan dolayı Seher Hanım teşekkür ediyorum. E, genel müdürlerine de teşekkür ederim.
Mahmut Bey, Ankara'dan Seher Hanım ve iş ortağı Sayın Yılmaz Söyler sizler için geldiler. Sizleri ziyaret için geldiler. Biz de efendim onların olduğu bu atmosferde bulunmak istedik. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı onları yalnız bırakmak istemedik.
Şimdi Mahmut Birtane bu güzel mağazayı bize anlatsın istiyoruz. Mahmut Birtane Efor Perde Sistemleriyle ne zaman tanıştı? Bunları öğrenmek istiyoruz. Mahmut Birtane Efor'un hangi ürünleriyle Diyarbakır'a hitap ediyor? Bu mağaza ağırlıklı sistem mağazası mıdır? Bunlar üzerinde konuşmak istiyoruz sizinle.
Teşekkür ederim. Öncelik olarak e, Seher Hanım'a bir de Yılmaz Bey'e böyle bir katkılarından dolayı teşekkür ederim sizin aracılığınızla. Yani bunu da bildirmek isterim. Efor Perde Grup sistemleriyle yaklaşık bir buçuk yıldır çalışıyoruz. Yani gerçekten de hizmet olarak, kalite olarak onlardan çok memnunuz. E, mekanik anlamda onlarla çalıştığımız için e, gösterdiği performanstan dolayı ürünler olsun, e, hizmet açısından olsun gerçekten de büyük bir memnuniyetle çalışıyoruz onunla. Ve devamı da gelecek aynı şekilde. Diyarbakır'da şu an bulunduğum konum olarak mekanik anlamda e, hitap ettiğim e, bölge olarak, yer olarak bir tane perde olarak. Zaten şu an e, Diyarbakır'da ağırlık olarak, mekanik alanda iş yapan olarak bir tane perde olarak onu söyleyebilirim. Efor Perde Grup sistemleriyle çalıştığımız günden itibaren gerçekten de e, ürünler hakkında olsun, e, zebradır, mikro jaluzidir, zebra, e, store olsun, dikeyler olsun. Ürün kendi satan bir üründür. Aldığımız andan itibaren e, Diyarbakır halkına e, rağbet görülen bir malzemedir. E, kalite olarak dersem, kalite olarak da gerçekten de şu an e, itibariyle malzemesi olsun, işçiliği olsun, görünümü olsun, estetik bakımdan olsun gerçekten de tutulan bir malzemesidir. Onu da söyleyeyim. Hizmet konusundan da gerçekten de elinden geldiğince bize yardımcı oluyorlar. Hatta şunu da demeden geçmeyeceğim. Ee, örnek vereyim. Bir gün bir iş yerimin bir siparişi vardı. Ee, ertesi gün yetiştirilmesi gerekiyordu. E, yani o iş yerini almış durumda. Yalnız ertesi gün e, Ankara'dan gelecek ürün için üç gün kargo süresi olduğu için e, yetiştirme durumu söz konusu değildi.
Evet, evet.
Onu bizzat e, Seher Hanım'la görüşerek durumu kendisine ilettim. E, böyle bir sorun var. E, bunu giderirseniz çok makbule geçer. Kendileri sağ olsun o akşam arabaya verip kargo edilip ertesi gün malzeme elime ulaştı. O şekilde o mağduriyet de giderildi. Demek istediğim şu, yani burada firmanın farkı budur işte.
Evet.
Demek istediğim bu. Yani bu tür zor durumlarda e, yardımcı olabiliyorsa, sorunları giderebiliyorsa ne mutlu ki böyle bir e, işleyiş ve böyle bir e, hizmet sunmak. Tabii bu da karşılıklı. Bugün e, aynı şekilde o hizmeti gördüğümüz için aynı taraftan da aynı hizmeti görebilmekteyiz. Gerçekten Efor Perde Grup Sistemleri diyebilirim ki şu an çalıştığım tek firma ve gayet de memnunum. İnşallah devamı da gelir. Son.
Yani Mahmut Bey şunu diyebilir miyiz? Doğru bir firmayla yola çıkmış bir tane perde. Tebrik ediyorum efendim, kutluyorum. Firma seçiminiz e, harikulade yerinde. E, inanın Ankaralı birçok firmamız var. Ankara merkezli birçok firmamız var. E, ve beş ya da altı tanedir Kayda değer, hakikaten sözünün erbabı firmalarımız. beş ya da altı tane firmayı ayırıp çıkarabiliriz. Hizmetin en güzelini sunan firmalarımızdan bir tanesidir Efor Grup Perde Sistemleri. Sizi efendim kutluyorum bu bağlamda. Peki e, Mahmut Bey, mağazaya girdik ama perdeden çok stor, zebra, perde sistemleri gördük. Nedir bu mağazanın ayrıcalığı diye de hemen sormak istiyorum. Benim girdiğim mağazalarda perde ağırlıklı olur. İnsanların ya bir iki tane zebra e, efendim sunarlar ya bir iki tane stor sunarlar. E, neden bu mağaza stor ve zebra ağırlıklı?
Kesinlikle işin başındayken söyledim. Biz ağırlık olarak mekanik üzeri çalışıyoruz Diyarbakır'da firma olarak. Yani onun da önceliği. Şimdi Diyarbakır büyük bir metropol bir kent. Gerçekten de eski oranla e, ağırlık olarak yani tül alanda e, ilgi alanı vardı. Şu an şehir gitgide büyümeye çalışıyor. Gitgide gelişiyor. İnşaat bölümünde bayağı gelişme var şu an. İnşaat bölümünde de şu an son dönemlerde artık istekler, arzular değişmeye başladı. Mekanik alanlarda evlere daha çok hitap ediliyor. Şu anki son modern evlerde ağırlık olarak şu an bulunduğumuz e, iş yerimde de dikkat edersin çoğunluk yüzde yetmiş, yüzde sekseni ağırlık olarak mekanik bölüme ayırmışım. Evet. Bu da halkıma olan e, istek ve e, dolayı gelen bir şeydir.
Yani onların istekleri bu doğrultuda.
Yani arzular, istekleri, bir de mekanik alan son yıllarda bayağı gelişme göstermektedir yani. Diyarbakır'da zaten bu alanda mekanik olarak, olarak girdim ve şu anda gayet de gidiyor. Yani inanıyorum ki birkaç yıl sonra bunun daha da üst seviyelere çıkacağını biliyorum. Yani halkımız artık gitgide modern şeyler istiyor. Yeni şeyler, yeni değişimler. Ondan dolayı en çok bölümüm de şu an ona ayırmışım. Onu söyleyebilirim yani. Mekanik alanda ondan dolayı tercih ediliyor.
Değerli meslektaşlarımız, Efor'un sponsorluğunda Efor'un müşterilerinin sesini duyurma gayreti içerisindeyiz. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı. Seher Hanım ve Yılmaz Bey çıkarma yapar da biz onların yanında olmaz mıyız dedim az önce. Elbette ki onların yanında olmaya devam ediyoruz. Değerli meslektaşlarımız, çok önemli bir isme yine mikrofon uzatacağım. Türkiye'nin en önemli firmalarında doktorasını tamamlamış değerli büyüğümüz, abimiz, e, meslekte kıdem atlamış Sayın Sıtkı Ercan Beyefendi'ye tekrar mikrofonu uzatacağım efendim, izninizle diyorum. Sıtkı Bey, bu kadar güzel, harika insanlarla iş ortaklığı yapıyor Efor Perde Sistemleri sizin aracılığınızla. Efor ile onların arasında çok önemli bir bağı, köprüyü oluşturuyorsunuz.
Bu köprüyü oluştururken, bu bağı oluştururken ben sizin stratejilerinizi öğrenmek istiyorum. Biraz bu konunun üzerine ağırlık vermek istiyorum. Şimdi benim buradaki amacım sizi hakikaten değerli iş ortaklarınıza, değerli meslektaşlarımıza yakından tanıtabilmek. Efendim memnuniyetinizi, varsa sıkıntınızı dile getirin. Aslında siz meslektaşlarınızın sözcüsü olarak buradasınız.
Teşekkür ederim. Ben bu sorunuza çok kısa bir yanıt vermek istiyorum. Hayatımda hiç gökyüzüne bakıp yıldızlara saymadım. Çünkü o yıldızların benim için hiçbir önemi yok. Benim için önemli olan bizi var eden, bizi sırtında taşıyan, onların sayesinde var olduğumuz müşterilerimdir. Esas yıldızlarım onlardır benim. Bilmem anlatabildim mi?
Alkışlanacak bir cümle. Sıtkı Bey, e, peki efendim, bu sözün üzerine söz söylememeye gayret edeceğim ama ne yapayım efendim? Ben de bu mesleğin bir e, ferdiyim. Sıtkı Bey, inanın alkışlanacak cümlelerdi cümleleriniz. Efendim bir kurda da, deneyimli bir insana da ancak bu cümleler yakışır diyorum. Ee, Sıtkı Bey, çok yormak istemiyorum Ramazan Ramazan sizi. Arkadaşlar niyetli, siz niyetlisiniz efendim. İstiyorum ki bir bayram mesajı versin Sayın Ercan bize. Değerli iş ortaklarına, değerli müşterilerine Efor Grup Perde Sistemleri temsilcisi olarak Sayın Ercan bizlere neler söyler?
Kendi bölgemde olan Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma hayırlı Ramazan bayramlarını diliyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Aynı temennileri bizler de sizler için diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Mahmut Bey, son olarak efendim e, kafanızdan geçenleri şöyle bir toparlayacak olursanız, siz de bir bayram mesajı verecek olursanız, bir tane perdenin sahibi e, Mahmut Bey neler söylemek ister?
Teşekkür ederim. Öncelikle şimdiden gene dediğim gibi bu ilgi ve alakadan dolayı Efor Grup Perde Sistemlerine, Yılmaz Bey'e, Seher Hanım'a öncelikle teşekkür ederim. Böyle bir katkılarından dolayı, böyle bir organize yaptıklarından dolayı gerçekten de bu tür durumlarda farklar ortaya çıkıyor. Efor Perde Grupları farkı bu demek işte. Onu anlamaya çalıştık. Onlara layık olmaya çalışıyoruz. Her şeyden önce teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Her şeyden önce. Şunu söyleyeyim. Bayram Diyarbakır, şöyle bir şey diyeyim size. Diyarbakır'da öncelikle bütün gelecek şimdiden Ramazan bayramını, bütün halkımızın Ramazan bayramını kutlarım. En içten dileklerimle.
Ee, Ramazan bayramının mutluluk, kardeşlik, özgürlük, güzel bir ülkede, güzel bir yerde, güzel bir ortamda, güzel bir dünyada her şeye layık olmak ümidiyle kardeşlik kadar güzel bir şey yok. Bu memlekette en güzel olan şey odur. Onu istiyoruz. Böyle bir yerden de mesaj vermek istiyorum. Bütün halkıma, bütün beni dinleyen izleyicilere de mesaj vermek istiyorum. Bu giden süreçten de gerçekten güzel şeyler oluşuyor. Temennimiz odur ki, çünkü bu bağlantılı bir şeydir. Bu olumlu gittiyse benim işime de yansıyor, Ankara'daki işine de yansıyor, İstanbul'daki işe de yansıyor. Bağlantılı ve zincirleme bir şeydir. Evet. Onun için buna da değinip o şekilde e, kapatmak istedim açıkçası bu konuyla ilgili. Yani buraları gelip görmenizi isterim. Bütün arkadaşlar davet etmek isterim. Gelip görsünler, bizim mekanımıza gelsinler. Diyarbakır misafirperverlerini görsünler. Bir tane perdeye uğrasınlar açıkçası. Bir tane perde uğramadan sakın gitmesinler, onu diyebilirim. Efor Perde Grup Sistemlerine tekrardan buradan teşekkür ederim. Böyle bir katkıda bulundukları için. İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz. Mahmut Bey, inanın sözlerinize ben de katılıyorum. Değerli meslektaşlarımız, Mahmut Bey çok güzel bir mesaj verdi ve mesajın yerine ulaştığını umuyoruz efendim. Bir esnafa, bir ticaret yapan iş adamına yakışır mesajlar bu mesajlar. Hepimiz tabii ki elbette ki kardeşlik diliyoruz. Doğu'nun başkenti Diyarbakır'dan efendim seslenişimize başka başka Efor Grup Perde Sistemlerinin müşterilerinin sesini sizlere duyurmaya gayret edeceğiz, devam edeceğiz diyorum. Ve Mahmut Bey, şu soruyu da sormadan efendim programımı kapatmak istemiyorum. Bir tane perde e, çevresinde sayılan, sevilen bir tane perde. Bundan sonra yoluna nasıl devam edecek?
Öncelikle zaten şu an için e, yeni bir e, vizyonumuz olacak, yeni reyonlarımız olacak, iç dekorasyon değişikliği olacak, yeni e, alternatiflerimiz var. Ona göre müşterilerimizin taleplerine göre iç dizaynlar değişiklikler yapılacak. Yeni e, reformlar her zaman için değişim lazım çünkü evet. Perde değişimdir. Perde deyince akla gelince değişim demektir. Evet. Onun için kendimizi yenilememiz için değişik alternatifler bulmuşuz. Zamanla bu da kendini gösterecek. Bu da Efor Perde Grup sistemleri sayesinde olacak. O yenilendikçe biz de yenileneceğiz ve halkımızın her türlü hizmeti sunmaya da devam edeceğiz. Böyle gideceğiz hayırlısıyla.
Teşekkür ediyorum efendim. Ağzınıza sağlık diyorum, gönlünüze sağlık diyorum. Efor Grup Perde Sistemleriyle yola devam diyorum. Veysi Bey, Sıtkı Bey ve Mahmut Bey o kadar güzel konuşma yaptılar ki. Efendim bizi mest ettiler, güzel mesajlar verdiler. Son olarak sizden de bir mesaj, bayram mesajı almak istiyorum değerli meslektaşlarınıza. Neler söyler Veysi bir tane?
İlk önce Mahmut ve Sıtkı Bey'e teşekkür ediyorum.
Yılmaz Bey ve Serra Hanım bu programı yaptığı için, onlara katkı bulunduğu için teşekkür ederim. Bütün halklarımızın ve bayram, Ramazan bayramını kutluyorum. Sizin de teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Değerli meslektaşlarımız, Diyarbakır'dan güzel bir mağazadan bir tane perdeden seslendik sizlere. Efor Grup Perde Sistemlerinin katkılarıyla efendim. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı Diyarbakır'da Efor Grup Perde Sistemlerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize programın sonunda hayırlı işler diliyorum değerli meslektaşlarımız.
Efor, efor, kaliteli estetiktir. Efor, efor, hayal değil, gerçektir.